Oyna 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 korkma oyna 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 öldü o da Bu kadar basit ya hayırdır ya Herkese selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Layla aldım. Ben adlice almama rağmen niye pikledi arkadaşımız? Sezonun bitmesine az bir saat kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu tarz maçlar oluyor son saatlerde bilirsiniz. Dışarıda boto geliyor bir de. Gel kardeşim sıkıntı değil. Meta'nın en güçlü iki hero'su da karşıda arkadaşlar. Bir tanesi Barat, diğeri Xborg. Buyur olarak karşı Layla ile yanımda bir de Troll 3 IQ ile bakalım neler yapabileceğiz. aldım ben onu. O da fitliyor Oğlum ne yaşanıyor lan? Öldüm ben bu arada. Nefes alırken biraz zorlanıyorum ya. İnşallah korona falan olmamışımdır. Tuhaf hissediyorum şu anda nefes alırken. Böyle nefes çekiyorum içime doğru. Sanki böyle zorlanıyorum nefes içime çekerken. Hadi bakalım Allah korusun. Evet arkadaşlar ikinci maçtayız. Aris aldım. Aris oynayacağım. Mehmetci Alfa var karşımda. Ne haber Alfa? Pasif almayayım diye mi uğraşıyorsun? Pasif almayacağım zaten. Tamam. Dört olduktan sonra izlerim ben bunu. Bana doğru geliyor olabilir. Ya yetenek tutturamıyor bize. Kısıtları alamıyorum ama önemli değil. Ne <laughs> ama <mı> ona başladım? <laughs> Bu sefer onu ben alayım kardeşim. Teşekkür ederim bana hazırladığın için. İlk videosu çekmeyeli çok uzun zaman oldu. Normalde layla oynayacaktım da ilk maçtan sonra birazcık hevesim kalmadı. Benim oynamadım ben de. Ben bunu kestim. Şimdi şurayı da şöyle kuşlayalım. Hemen bir base'e gidelim. Bir adet kader saatimizi aldıktan sonra hem tanki olacağız hem hasarımız da her geçen dakika yükselecek. Daha sonra da felaket tellalı yaparız duruşlarla. gerçek hasar atarız. Bekleme süresi alırız. Dikkat oraya dikkat. Kim bu arkadaşı bir tur daha kesersem kadar rahatlayacağım ki. Evet canım. Ulti bana basman çok yanlış bu arada. Tamam. Bu arkadaşı bir kere daha kestim. Tertemiz. Roger geliyor. Roger'a dikkat. Oynar mıyız? Bakayım. Gel. Gel bana dur Gel oğlum bana dur Bana yardım lazım. Üç, hani üç kişinin arasında bir şey yapamam. Kanka kalabalıklar giremem oraya ya. Çok kalabalıklar hem de. Sesin gelmesi lazım. Ben bu kuleye vurabildiğim kadar vurayım. Nasıl mistiksiniz ya demiş. Sezonun sonu kardeşim. İnsanlar ciddiye almıyorlar. Trollüyorlar. Ben bu videoyu da kapatmam yani. Yoksa bugün video çekemeyeceğim arkadaş. Güzel. Bu arkadaşı bir tur daha kestim. Şu felaket tellerini alıp şöyle bir base'e gidelim. Oy be. Son saniye kaçabilirdim yürüyerek de riske attım kendimi. Evet lane de eziyorum. Murat Can da ayla ayla Bizim jungle eziliyor. Estes zaten sıkıntılı. Enemy dominating ve o karakter de Roger altı. Bakalım ne olacak Roger'a karşı. Layla'yı oynattırmaya çalışırım da. Bu alabilsem bu kadar ezdikten sonra bu kuleyi alabilmem gerek normalde. Beyler Turtle'a doğru gitmemiz gerek. Turtle gidiyor beyler. Tamam tamam çıkın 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 gerek yok. Gerek yok. Ritki almam gerek Minyonların içinde kesemezsin beni Biraz Ritki alacağım. bir wave daha diyeceğim. İnşallah kimse gelmiyordur Ritki almam gerek Tamamdır şimdi kutsal kristal Arkasına da ne yapalım arkadaşlar? Arkasına da Zonya çakalım bir tane. Ver sopası yapalım. ADC'miz ne durumda? Geri kalan hiç umurumda değil. ADC sadece umurumda şu an. ADC ben içerideyken vursun da. Gerisi cidden sorun değil. Bir şeyler yapacağız artık. İşte bu eleman 10 level ya. Ve ben bot kuleyi verdim mi? Mehmet kuleyi almış. Abi size geliyorlar. Size geliyorlar. Çıkın oradan. Size geliyorlar dikkat. Kardeşim yani göz göre göre de ölmezsin ya. Bunun bilerek bitlemekten hiçbir farkı yok ki. Allah Allah. Haritadan adam resmen selamünaleyküm ben geliyorum diyor ya. Kankacım girme de bir şey demeyeceksin adama. Sen kendi canını kurtar. Adam mal safitlesin boş ver. Sen ölme bencil oyna ya. Bak bu turtle'ları veriyoruz sürekli ben böyle öndeyken. Olaya bak ya. Karşıda da çok pickleri çok iyi arkadaşlar. Oyna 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 korkma oyna. Oyna oyna öldü o da. Bu kadar basit ya hayırdır ya. HAM onu da kestim. Ha ne yapayım arkadaş? Bunu, bunu, bunu da keserim. Ah bunu da kesemem gerçek hata öldüm. Seçebilirdim de. <laughs> Şımardım ya. Şımardım NE neyse sorun değil abi. O kadar öndeyim ya. Yani. Olsun o kadar. Tam, çıkın geri. Geri çıkın. Geri çıkın. Bak toplattırdım abi yani. Şu an var ya takım elimle hediye hediye yaptım. Önde kalma. Çık geri. Önde kalma. Beni bekle. Bak ben siz takın oynamayın. Ben siz oynamayın. AFK kalacak vakit mi? Vak vakit mi AFK? Gel abi. Yapma bunu ya. Herel bir sıkıntı olur arkadaş? Neden AFK attın ki? Neyse evet, ben kendi oyunumu oynarım ya. Yapacak bir şey yok. Ben yapacağım en iyisini yapıyorum şu an. Of oraya bir girerdim var ya. Ses ses yemesin. Ne yapıyor bu? Buna vur, buna vur, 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 buna vur, buna vur. Bunları, bunlar oyna, bunlar oyna. Aa geldi. Şükür, şükür. Şükür, şükür çok iyi. <laughs> Şimdi arkadaşlar can çalma engelleyen item olmak istemiyorum ben. Cyclops da alsın. duran duransa al. Oyun oynarken bir de insanlara oyun öğretmeyi hiç sevmiyorum ya. Zaten 2-3 kişilik oyun oynuyorum. Bir de millete oyun mu öğreteceğim abi? Ölür müsün artık ya arkadaş? Arkadaş geldiniz arkamdan ya. O ne bilmiyorum bro diyor. Oyun öğreteceğim bir saniye. Esaret kolyesi. Esaret kolyesi al. Lord gidiyor Lord. Lord gidiyor. Alo Lord gidiyor. Hadi bakayım. Bıraklar Lord'u. Galiba ses şuradan geliyordu. Heh, tamam. Ben kulüp öğrettik. Bir de benim kanala abone ol kardeşim. <laughs> Diğer itemleri de öğrenmek istiyorsan. Hemen gel benim kanala. <laughs> Arkadaşlar ben ne yapacağım bunlara? Kankaratları falan alayım bence. Benim demeyicim yetmez ki. Bitlenmiş adamlara karşı. Özellikle şey Roger'a. Ezdiğim adamın ben, benle aynı gold'u var Mehmet'in. E. Mehmet'in e nasıl benle aynı gold'u olabiliyor? Ben onu da anlamıyorum. Ben bunu kestim mi? Ve ben bu şeye karşı ne yapacağım? Roger'e karşı o da çok garip. Roger kesiyor şu an hepimizi. Neyse <laughs> evet, güzel. Bu da iyi. sonuçta bir kill aldık değil mi? 3'e 1. Lord gidiyor da bunlara Lord falan demeyeceğim. Lord falan demeyeceğim. Bunlar Lord'a gider ölürler. Geldiğinde depremeye çalışalım arkadaşlar. Artık depreyebilirsek, deprelensek de sağlık olsun. 2 gündür saat 5'te yükleyemiyorum videoları bu tarz olaylardan dolayı. Geri çıkın, orada depreyeceğiz. Gitme, çıkma. Geri çık. Geri çık geri geri çık. Geri çık. Destek oldu değildi. Gelin buraya gelin. Buraya gelin. Atıyorlar şu an beyler. Tamam tamam çık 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 bak mal ettim onları. Bir kere Sakın fight yapma. Geri çık. Kanka, kanatları şart ya. Hem cam versin. Kalkan versin. Atar versin. Maç uzar gibi zaten. hiç önemli değil. Tuttum bunu, tuttum. tuttum, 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 Bunları da tuttum. Tuttum, tuttum, vur, vur, vur Layla, Layla vur, vur oğlum vur. Ha? Ha? Olay bu ya. Olay budur kardeşim ya. Hadi bakalım, puşta şimdi miydi? Puşta mıydı? Mi puşta oğlum mıydı? Lan Ne oynuyorum be? Meyin falan değil. Adelaide bir oynadığım bir. Gira. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel gel gel. Oradan mı gidiyorsunuz? Gidin oradan tamam. Şu mavi alırsam var ya. O kadar güzel olacak ki. Dikkat takım dikkat. Şey var. Abi batamadım şeye. Dondura batamadım ya. Kagura'nın direkt oraya koşması çok garip değil miydi ya? Cici kuş. Ben öldüm ya maç gider ya. Ben ölünce maç gider kaçmaları lazım. Sakın dönme sakın kaç kaç. Lan ne yapıyorsun hala kaçtın ha. Arkana bakmadan kaçman gerek. Muratcan kaç. Kaç da. Söyler misiniz? ölmemeliydim ya. Hadi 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 minyon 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 minyona vur minyona adama vurma acaba vurma minyona vur. 6 tane yeri ya Hadi geliyorum az kaldı tamam gel şimdi gel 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 midten gel gel midden gel midden gel, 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 gel midten gel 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 önemli değil gel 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 benimle gel bırak Red'i gel Gel benimle Hayır orada gitme oğlum aldırırlar mı olurdu sana Adam burada. Ettim onu tamam. Tamam şimdi aldırırlar işte. Uh bota bakın bota. Bota bakın. Rica ederim kardeşim ne demek. Görevimiz 5 senedir yaptığımız bir şey. Gel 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 gel. Ben bu Lord'la girerim arkadaşlar bunlara. Hiç sorun değil. Bunun böyle benimle uğraşması sorun değil. Ben arkaya gireceğim bu arada arkadaşlar. Tamam. Tutuyorum ben burayı. Girdim bu arada oraya. Oynuyorum bunlara. Oynuyorum bunlara. Bu kadar tutabildim. Alın o artık. Tamam. Taptan da kule aldık. Bayağı yolladım arkadaşlar. Hem misillememi kullandım hem kar sopasını. İki kule karşılığında. Ama bir kill çıkartabilseydim solo olarak çok tatlı olacaktı da. Güzel Layla Layla Layla. Vur Layla. Layla vur. Layla vur. Vur, vur. Siz de orası. Siz Hadi Layla. Hadi bir tane daha. Çok iyi be. Olay budur. Oynayayım bir itten şimdi. Saldır bir tane. Saldır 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 saldır. Tutamazlar. Tutamazlar. Karşı koyamazlar sizi. Ölümsüzlüğünüz falan var. Korkmadan öyle. Korkma ya. yapıştır geç. Kalite, kaliteden tek yemediğiniz sürece önemli değil. Yapıştır. Aa yaş. Bu kadar ya. Vallahi bu kadar ya. Arkadaşlar bugün de videoyu 5'te e, yükleyemedim ya. Normalde düzenli olarak 5'e aldım saatleri. Uzun zamandır da sürekli 5'te atıyordum. Sıkı takip edenler bilir. Fakat sezonun son günleri çıkartamıyorum videoları yani. yani kazanıyorum maçları kazanmıyorum değil ama hani sizlere layık videolar değil. Çünkü çok kolay basit oluyor. Hani çok kolay kazandığım maçları da kanala yüklemek istemiyorum. Böyle çekişmeli maçlar atmak istiyorum kanala. Mesela ilk maçta izlediğiniz video. Çok fazla felaker davrandığım için MVP alamadım. Yapacak bir şey yok. Verdiğim hasar zaten ortada. Yediğim deme de işte ortada. Maçı da güzel taşıdık. Güzel oynadığımı düşünüyorsanız videoya bir adet beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.